BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 9 Mart Pazar günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST 100 teknik analiz yapmayı planlamaktayım ve yükseliş potansiyeli bir hisse senedi mevcut. Bu hisse senedinde yine teknik analizini yapmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videodan atacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselerin teknik analizine Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ve hemen konumuza dönelim. Evet, BIST 100 endeksine baktığımızda Cuma günü 10.507 puanda kapanışını yapmış. %0,46'lık artış ile 10.507'de kapanışını yapmış. Bu hafta BIST 100 ne olabilir? Bunun analizini yapmak istiyorum. Ve bu hafta hangi veriler var? Bir de bunlara bakmak istiyorum. Şimdi öncelikle teknik analiz olarak değerlendirmek gerekirse şu anda BIST 100 endeksimiz mavi ile çizdiğim çizgi, yani yükselen trendde seyrine devam ediyor. Ve bir üst noktadaki direncimiz, ilk direnç noktamız 10.787 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. 10.787'nin üzerinde ise 10.960, 10.960'ın üzerinde ise 11.178 direnci bizlerin karşısına çıkmakta. Destek noktamız ise güncel olarak 10.260 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Onun altında 10.111, onun altında 10.000 ve 10.000'in altında 9.839 bizlerin karşısına çıkmakta. Destek direnç noktaları bu şekilde. Şimdi 12 Mart'ta ABD TÜFE verisi var ve bu TÜFE verisine bakacağız. Zaten detaylarını da yine Telegram kanalında paylaşmaktayım. Orada da yine paylaşmayı planlıyorum. 12 Mart'ta bir TÜFE verisi var. Bakacağız, beklenti ne olacak, ne gelecek, düşük mü yüksek mi gelecek, bunlara bakacağız. Detayları zaten ben Telegram'da paylaşacağım. Öğlen 3.30'da açıklanacağını yine size söyleyebilirim. Yani öğlen 3.30'da ABD TÜFE verisi var ayın 12'sinde. Bu hafta önemli olarak bu veri var. Ayın 18'inde 19'unda, yani bu hafta değil ondan bir sonraki hafta ise ABD FED faizi var. Muhtemelen onda da zaten pas geçileceğini düşünüyoruz. Diğer ekonomistler de bu şekilde düşünmekte ve benim de beklentim bu şekilde pas geçileceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla pas geçilirse de herhangi bir borsaya bir etkisi olacağını yine düşünmemekteyim. Ama bu ayın 12'sindeki veriye de yine bakacağız ve detayları da Telegram'da paylaşmayı planlamaktayım. Bunun haricinde BIST 100 için ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. İsterseniz yükselme potansiyeli olan bir hissemiz var. Onun hemen teknik analizine geçelim. Evet, yükseliş potansiyeli beklediğim hisse Rise Sigorta. Şu an Rise Sigorta'ya baktığımızda aslında benim bu videoya bunu koymamın sebebi hem içerisinde birçok yatırımcı mağdur oldu. 700'lerden özellikle alan yatırımcılar mağdur oldu. Hem de yükseliş potansiyeli beklediğim bir hisse. Pivot direnci belli olan bir hisse. Dolayısıyla ben bunu yine videoya ekleyip teknik analizini yapmak istedim. Şimdi hemen baktığımızda hissenin zaten pivot direnci 745 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Daha sonra taban taban bir şekilde iniş ile Nereye kadar düşmüş? 346'lı rakamlara kadar düşmüş. Buralarda birazcık çıkmış, düşmüş ve bir konsolidasyon yatay sürece girmiş. İlk düştüğü zaman ne zamanmış? 5 Şubat'tan bu zamana kadar, yani 5 Şubat'tan 7 Mart'a kadar bir konsolidasyon süreci yaşamış ve baktığımızda zaten Cuma günü %6 küsürlük bir düşüş ile 350 lira seviyesine gerilemiş durumda. Ve baktığımızda 344 desteğini kıramamış. Halen daha destek olarak bizlerin karşısına çıkmakta. 344 desteğini kırması halinde 313 desteğine kadar geri çekilme yaşayabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bunun haricinde ise baktığımızda 370 direnci güncel olarak bizlerin karşısına çıkmakta. 370'in üzerinde 383 direnci yer almakta. 383'ün üzerinde ise 477, 10 üzerinde 501, 10 üzerinde ise 555 direnç noktaları bizlerin karşısına çıkmakta. 555'in üzerinde zaten 745 direnci bizlerin karşısına çıkmakta. Şöyle hemen bir buradan bir vatandaş alırsa diye bir hesap yapmak istiyorum. Örneğin buradan aldığını varsayıyorum güncel fiyattan ve pivot dirençte de realizasyon yapmasını düşünerekten böyle bir hesaplama yapmak istiyorum ve baktığımızda %112'lik bir kar marj potansiyeli olduğunu yine sizler de görebilirsiniz. Elbette ki bu kar marj potansiyeli kesin olarak gelir gelmez diye bir şey yok. Gelebilir, gelmeyebilir. Ama ben burada olası senaryolarda gidebilecek bir noktanın olabildiğini söyleyerekten böyle bir senaryo oluşturmuş bulunmaktayım. Yani pivot direnç ne demektir? Önceki en yüksek gördüğü nokta demektir. Yani buradan tepki alırsa yükselirse ben buraya gelebilirse gibi, yani buraya hedef olarak değerlendiriyorum. Buradan alırsa buraya gelirse şu kadar kar marj potansiyeli sunabilir şeklinde bir yorumda bulunuyorum. Elbette ki bu pivot direnci geçebilir, daha da yukarılara atabilir, 1000 lira olabilir, 1050 lira olabilir, bunu bilemeyiz. Veyahut pivot direnç seviyesine gelmeyebilir. Misal diyorum 555'ten dönebilir, örnek veriyorum. Ama ben olası senaryoda buradaki burayı hedef olarak belirliyorum pivot direnci ve bunu alırsa da buraya giderse bu kadar kar marj potansiyeli sunabilir şeklinde de bir yorumda bulunuyorum. Onu da yine altını çizmiş olayım ve baktığımızda %112'lik bir kar marj potansiyeli bulunmakta. İki kattan bir tık daha fazla bir kar marj potansiyeli. Ve baktığımızda Rise Sigorta zaten konsolidasyon sürecinde, yani bir bant hareketini seyretmekte. Bazen 350'nin altına veriyor, bazen 340'lara düşüyor, bazen 370'lere çıkıyor. Bu şekilde bir konsolidasyonda yatay seyirde devam etmekte. Ve potansiyelli olarak gördüğüm bir hisse senedi, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte potansiyel olarak gördüğüm için de yine bu videoda çekmek istedim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda paylaşmış olduğunuz hisselerin teknik analizini Telegram kanalında paylaşmaktayım. Telegram kanalımıza da yine gelmeyi ihmal etmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.